Tekrar merhabalar. Ben fizik öğretmeni cumaxoy. Eğitim Vadisi yayınlarının çıkarmış olduğu on birinci sınıf fizik P D F yani planlı ders föyü konu anlatımlı kitabının bölüm sonundaki sorularının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar on yedinci föyü çözeceğiz. Konu başlığımız elektriksel kuvvet olacak. on iki sorumuz var. Birinci soruyla başlıyorum değerli arkadaşlar. Özdeş artı Q ve artı üç Q yüklü kürelerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. Küreler birbirine dokundurulup aynı yere konulursa birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü ne olur? Değerli arkadaşlar, aynı cins yüklü, dolayısıyla bunlar birbirlerine itme kuvveti uygulayacaklardır. Bu kuvvetlerin büyüklükleri arkadaşlar aynıdır fakat yön olarak birbirlerine zıttırlar. Şimdi Coulomb kuvveti olarak da ifade ettiğimiz bu kuvvet ters kare yasası dediğimiz, yani Coulomb sabiti birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesidir. Yani yüklerin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Birinci durumda ifade edilen bu kuvvet arkadaşlar şöyle yazılmış. F eşittir K zaten sabit, Q çarpı ikinci yük üç Q bölü uzaklığın karesi d kare. Bunlar birbirine dokundurulduğu zaman şimdi toplamda ne kadar yük var? Q burada var. üç Q da burada var. dört Q. E, küreler özdeş olduğu için arkadaşlar bu yükleri yarı çapları oranında, ikisi de özdeş dediğimiz gibi, dolayısıyla eşit miktarda paylaşırlar. Dolayısıyla buna iki Q, buna da iki Q düşer. Yeni durumda kuvvet eşittir K çarpı iki Q çarpı iki Q bölü uzaklığın karesi. Çünkü aynı mesafeye konuluyor. Bu durumda bunları oranlarsak arkadaşlar Q'lar gider, K'lar gider. Kalanları yazacak olursak F bölü F üstü eşittir üç bölü dört olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar üç tane F üstü eşittir dört F'e. Bu durumda F üstü eşittir dört F bölü üç olur deriz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olur. Soru iki. Q bir ve Q iki noktasal yüklerinin Q yüküne uyguladıkları bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü sıfırdır. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar, Q yüküne etki eden kuvvet sıfır olduğuna göre buna uygulanan kuvvetler eşit ve zıt yönlüdür. Şimdi bu kuvvetlerin nasıl oluştuğuna bakacak olursak şöyle olmuş olabilir. Mesela Q'nun yükü diyelim ki artı olsun. Q iki onu çekmiştir. Q bir de onu çekmiştir. Dolayısıyla bu bunu dengelemiştir. Şöyle de olabilir. Şimdi bu artı iken Q iki bu onu itmiştir. Bu da onu itmiştir. Yine bileşke elektriksel kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Veya tersi işaretle de, yani bu eksi iken şunlar artı artı olabilir. Ee, veya <clears throat> şu artı iken bunlar eksi eksi olabilir. Şimdi bu durumda Q bir ve Q iki yükleri aynı işaretlidir. Baktığınız zaman arkadaşlar Q bir ve Q iki aynı işaretli oluyor.
Q bir Q iki zıt işaretli olmuyor. Aynı işaretli. Bunların oranı kaçtır? Şimdi uyguladıkları kuvvetler eşitse bakın bunun e, Q yükünü uzaklığı D kadar. Bununsa Q yükünü uzaklığı iki D kadardır. Biliyorsunuz kuvvet yüklerin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Q bir çarpı şöyle yazayım. Daha düzgün yazayım. Q bir çarpı Q bölü uzaklığın karesi D kare. Diğeri ise yine aynı arkadaşlar. K çarpı Q iki çarpı Q bölü uzaklığın karesi dört D kare. Bunları sadeleştirirsek şunlar gider, K'lar gider, Q'lar gider, dört D kare gider. Dolayısıyla dört tane Q bir bölü Q iki eşittir bir. Şuradan dört buraya bölü olarak gelirse Q bir bölü Q iki dört değil bir bölü dört olur arkadaşlar. Tabi aslında önünde eksi işareti de var. Pardon. Ee, hayır, aynı işaretli demiştik. Dolayısıyla bir bölü dört olması lazım. Bu yanlış oldu bu durumda. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olur. Soru üç, artı üç Q ve artı dört Q yükleri şekildeki gibi yatay sürtünmesiz düzlemde sabitlenmiş. Artı Q yüklü başka bir cisim Q birden e, kaç D uzaya koyarsak hareketsiz kalır. Şimdi sevgili arkadaşlar Q bir yükünü buraya yerleştirelim. E, Q yükünü. Şimdi artı olduğu için e, ikisi de artı Q yükünü itecektir. Bu bunu bu tarafa doğru iterken bu da bu tarafa doğru itsin. Etki eden kuvvetler eşit ve zıt yönlüdür ki bu yükümüz, yüklü cismimiz dengede kalsın. Şimdi şöyle olur. Kuvvet uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Yani K çarpı işte birinci yük çarpı Q yükü bölü uzaklığın karesi. Şimdi buradan arkadaşlar uzun uzun işlemi yapmayayım. K ortak, Q ortak. Şimdi F'lerin eşit olabilmesi için Q bir bölü uzaklığın karesi. Yani ben burası dokuz Q ise ben burayı üç X, diğer şu dört Q'nun da iki X olması durumunda oranlar eşit olur. Yani F'ler eşit olur. Çünkü dokuz bölü üçün karesi dokuz, dört bölü ikinin karesi. Bu durumda arkadaşlar biz bütün mesafeye beş x demiş olduk. Buradan x'i çekersek d bölü beş olur. Bizden Q bir yükünden uzaklığı istediği için üç x'tir. Dolayısıyla e, d üstü dediğimiz şey üç tane x olacak. Yani üç d bölü beş, üç x'ten cevabımız B seçeneği olur. Soru dört, noktasal Q bir Q iki yüklerinin şekil birde birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. Q bir yükünden iki D uzağa Q bir yükü şekil ikideki gibi yerleştirilirse Q iki yüküne etki eden bileşke elektriksel kuvvet kaç F olur? Bunlar arkadaşlar aynı yüklü ise bunlar birbirlerini iteceklerdir ve buna F dersek. Şimdi buraya yerleştirdiğimiz zaman aynı yüklü.
Bu durumda şöyle olur. İşaretleri vermediği için. Q bir yükü bunu bu tarafa doğru F ile iterse arkadaşlar, Q bir bunu arkadaşlar F bölü dört ile iter. Neden? Çünkü uzaklık iki katına çıkınca kuvvet neydi? Uzaklığın karesiyle ters orantılı. Dolayısıyla F bölü ikinin karesi dört. O zaman burada net kuvvet F gel derken F bir gelmem diyor. F bölü dört yani. Dolayısıyla bileşke elektriksel kuvvet şöyle yazabiliriz. F eksi F bölü dörtten o zaman bu arkadaşlar üç F bölü dört olur. Cevabımız B seçeneği. Soru beş. Eşit bölmeli sürtünmesiz düzlemde X, Y, Z noktalarına artı Q yükleri sabitlenmiştir. O noktasındaki artı Q yükü serbest bırakılırsa hangi yönde harekete başlar? Şimdi değerli arkadaşlar buradaki kuvvetlere bakalım. Ee, öncelikle kuvveti yazayım isterseniz. F eşittir K sabit sayı. Birinci yük, işte ortadaki yüke büyük Q diyelim. Bölü D kare. Şimdi buraya dikkat ederseniz arkadaşlar K sabit, e, uzaklıklar bakın. X yükünün buna uzaklığı iki birim. Bunun da uzaklığı iki birim. Bunun da uzaklığı iki birim. Hepsinde uzaklıklar da eşit. Hepsi Q yüküne etki ettiği için bu da ortak. Dolayısıyla kuvvet yüklerle doğru orantılı. Kuvvet yüklerle doğru orantılı. Bu şu demek. Şimdi X bunu iterse Z de bunu itiyor. Y de bunu itiyor arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı işaretli. Bu ikisi birbirini dengelerse o zaman cismimiz artı dört, e, pardon dört e, yönlü kuvvet yönünde hareket eder. Cevabımız B olur. Soru altı. Eşit bölmeli düzlemde Q bir ve Q iki yüklerinin artı Q yüküne uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet F'miş. Buna göre Q bir ve Q ikinin oranı nedir? Öncelikle bu kuvvetin bileşenlerini bulalım. Yatayda üç, düşeyde iki birim. Yatay ve düşey bileşenleri karışık olmasın. Bakınız şöyle bir bileşenlerini aldık. Şimdi ben buna üç F üstü diyeyim. üç birimden dolayı. Buna iki F üstü diyeyim. Şimdi iki önce üç F üstünü yazalım. üç F üstü eşittir K çarpı kim oluşturmuş? Q bir ve Q bölü uzaklığın karesi. Aralarındaki uzaklık iki, ikinin karesi dört diyelim. Diğeri iki F üstüydü. K çarpı Q iki bunu oluşturmuş. Yine ortak olan Q uzaklığa baktığımızda üç birim, üçün karesi dokuz. Bunları karşılıklı olarak sadeleştirirsek K'lar gider, Q'lar gider, F üstüler sadeleşir. Burası üç bölü iki kalır. Birincisini aynen yazarız. Q bir bölü dört. İkincisini ters çeviririz. dokuz bölü Q ikiden.
Ee, arkadaşlar şöyle karşılıklı sadeleştirmeleri de yapalım. Bu ile bu giderse burada iki kalır. Bu ile bu giderse burada üç kalır. Dolayısıyla Q bir bölü Q iki eşittir iki bölü üç olur. Cevabımız B olur arkadaşlar. Soru yedi. Yükleri Q bir, Q iki ve Q olan cisimler eşit bölmeli düzleme şekildeki gibi sabitlenmiş. Buna göre artı Q yüküne etki eden bileşke elektriksel kuvvet bir, iki, üç, dört vektörlerinden hangileri olamaz? Şimdi arkadaşlar biz Q bir ve Q ikinin işaretlerini bilmiyoruz. Yani artı veya eksi, artı veya eksi olabilirler. Bu durumda şöyle olur. Şimdi eğer Q bir artıysa bunu iter. Eğer eksi ise bunu çekecek. Q bir eksi ise çekecek. Artı ise itecek. Dolayısıyla her halükarda bileşke kuvvet arkadaşlar şu aralarda olacaklar. Yani şu arada herhangi bir şey, bu arada herhangi bir şey, bu arada, bu arada herhangi bir şey olabilirler. Yani Q iki olma ihtimali var. Çünkü bir ve üçün arasında dört olma ihtimali var. Çünkü şu çizdiğim iki mavi vektör arasında kalıyor. Ama tek başına üç veya tek başına bir olamaz. Neden? Bunun olabilmesi için Q iki olmasaydı üç olabilirdi. Q bir onu ittiği için. Ya da Q bir olmasaydı Q iki bir yönünde bu yükü itebilirdi. bir ve üç olamaz çünkü e, bileşke arada bir yerde olacak dedik. Cevabımız C olur arkadaşlar. Soru sekiz. Eşit bölmeli düzlemde Q bir, Q iki yüklerinin artı Q yüküne uyguladıkları bileşke elektriksel kuvvet F'tir. Q bir ve Q ikinin oranı nedir? Arkadaşlar kuvvet yükleri birleştiren doğru üzerindedir. Bakın bunu çizdiğim zaman köşegen köşegen bunu ilerleteceğim. Diğeri de aynı şekilde köşegen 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 gidiyoruz. Şimdi bileşke şöyle alınır. Arkadaşlar F kuvvetinin ucundan şu düzleme bakınız. Q ikiden çizdiğim düzlem var ya şu. Şuna bir paralel çizeceğim. O köşegen köşegen gittiği için onun paraleli de köşegen köşegen gidecek. Ve bu eksende kestiği nokta bunun bileşkesidir. Diğerinde de aynı şeyi yapacağım. Bakınız şimdi. E, bu köşegen köşegen gidiyor. Şu düzlem. F'in ucundan ona paralel çizeceğim. Bakın köşegen köşegen çizeceğim. Ve kestiği nokta işte bu bunun F'in bu düzlemdeki bileşenidir. Dolayısıyla bileşenleri şöyle olur. Burada iki tane köşegen var. Bakın bir, iki köşegen. Bu iki köşegen için iki F üstü dersem burada bir tane köşegen var. F üstü. Şimdi sırasıyla yazalım. iki F üstünü oluşturan kimdir? K çarpı Q bir yükü ortadaki Q yüküyle aradaki uzaklık iki tane köşegen. Buradan dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada iki tane köşegen var. Q ikinin de Q yüküne uzaklığı iki köşegen. Dolayısıyla ben bu uzaklıklar aynı olduğu için buna X diyebilirim.
iki kök iki yazmama gerek yok yani. Diğeri F üstü eşittir K çarpı Q iki çarpı Q bölü, yine uzaklıklar ortak demiştim. Dolayısıyla bunları sadeleştireceğim. X kareler gider, Q'lar gider, K'lar gider, F üstüler gider. Dolayısıyla Q bir bölü Q iki tek başına kalır. Bu da oran şuradaki ikiden dolayı iki olur. Cevabımız D olur. Soru dokuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde elektrik yüklü X, Y, Z kürelerinden X ve Y sabitlenmiş. X ve Y sabitlenmiş. Z küresi serbest bırakıldığında hareket etmediğine göre hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar ben buna artı dersem, şuna eksi dersem biri itecek. Mesela Z'ye artı dersem Y onu itecek. Y'nin uyguladığı kuvvet. Bu durumda X'in çekmesi gerekiyor ki net kuvvet sıfır olsun. Tersi durumdaki işaretler için de aynı şekilde. Dolayısıyla X ve Y'nin Y zıt işaretlidir. Evet. Şimdi Y D kadar uzakta. X ise iki D uzakta. Dolayısıyla X'in yükü dört Q ise bununki Q olur. bire dört oranında çünkü uzaklığın karesiyle ters orantılı. Dolayısıyla X'in yükü Y'ninkinden büyüktür. Evet. X'in yükü Z'ninkinden büyüktür. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir, iki olur. Özdeş ve iletken K V L küreleri yalıtkan iple asıldığında ip gerilme kuvveti T bir T iki oluyor. K V L birbirine dokundurulup aynı şekilde asılırsa gerilme kuvveti ne olur? Şimdi arkadaşlar burada önemli bir özellik var. Onu hatırlatalım. Öncelikle bunların bir ağırlıkları var bu yüklerin, e, cisimlerin. Bir de bu cisimlerin birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerden dolayı e, ikisi de artı olduğu için ne yapacak? İtme kuvveti uygulayacaklar. Şimdi biz bunları yazalım. E, şu F elektriksel kuvvet için F diyelim. Bir de bunlar özdeş oldukları için ağırlıkları da aynı G diyelim. Şimdi arkadaşlar şuraya bakmanızı istiyorum T iki için. Bakın T iki yukarı doğru. Onun dengeleyenleri kim? Aşağı doğru G artı F'tir. Şimdi T bir için dengeyi yazalım. T bir yukarı doğru. Aşağı doğru şöyle bir T iki kuvveti var. Yukarıda kim var? T bir artı F elektriksel eşittir. Aşağı doğru da G artı T iki'dir. Buradan T iki gördüğümüz yere şu ifadeyi yazarsak T bir artı F eşittir G artı G artı F yazarız. Şuradaki F ile buradaki F karşılıklı giderse T bir eşittir iki G'dir. Şimdi burası çok önemli bir durum. Şundan dolayı yukarıdaki iptir bu T bir. Arkadaşlar yukarıdaki ip sadece cisimlerin ağırlıklarına bağlıdır. Dolayısıyla yüklerin birbirine dokundurulup ayrılması veya mesafenin artırılması T biri değiştirmez. Dolayısıyla T bir hiçbir şekilde değişmez. Bu geneldir arkadaşlar. Ben sadece burada gösterimini yaptım. Peki T iki ne olur? Biz bu yükleri birbirine dokundurduğumuzda daha önce elektriksel kuvvet K çarpı Q çarpı iki, e, üç Q bölü D kareydi. Şimdi bunlar birbirine dokundurduğunda özdeş oldukları için yükleri bu sefer eşit paylaşırlar yarıçapları oranında. Dolayısıyla kuvvet arkadaşlar iki Q çarpı iki Q bölü D kare olur. Biz baştaki kuvvete üç F üstü dersek sonra dört F üstü deriz. Yani buradaki kuvvet artmış oldu. Eşitliğin bu tarafı artınca şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ağırlık sabit olduğu için T iki kuvveti ne olacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla cevabımız C olur. Soru on bir. O merkezli çemberin merkezine ve çevresine artı Q, eksi iki Q, artı Q, eksi Q ve Q X yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiş. O noktasındaki artı Q yükü serbest bırakıldığında sürtünmesiz düzlemde hareket etmiyor. Buna göre Q X yükü nedir? E, Q yükü hareket etmediğine göre demek ki bunun üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Toplam kuvvet. Şimdi bunlara bakalım. Artı Q yükü bunu itecek arkadaşlar. Eksi iki Q yükü bunu çekecek. Eksi iki Q yükü bunu çekecek. E, kuvveti tekrar hatırlayalım. K çarpı işte bahsettiğimiz kuvvet Q bir ortadaki yük Q bölü uzaklığın karesi. Şimdi dikkat ederseniz hepsinin Q yüküne uzaklığı R kadardır. Dolayısıyla bu ortak. Şöyle göstererek çizeyim üzerini. Şu ortak, bu ortak, bu da ortak. Dolayısıyla yükle doğru orantılıdır kuvvet. Dolayısıyla mesela Q yükü burayı F ile itiyorsa o zaman eksi iki Q onu iki F ile çeker. Bu da onu iki F ile çeker. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bak iki kuvvet şu iki F ile iki F eşit. Aradaki açı yüz yirmi ise bu ikisinin bileşkesi değerli arkadaşlar bunlardan birine eşittir. Ne diyorduk özel durumlarda? İki kuvvet eşit, aradaki açı yüz yirmi ise bileşke bunlardan birine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar şurayı siyah yapalım. Ee, iki F olur. Şimdi bu tarafa doğru net kuvvet arkadaşlar üç F oldu. E, net kuvvetin bir sıfır olması gerektiğini söyledik. Dolayısıyla Q X'in oluşturacağı kuvvet de üç F olmalı. üç F'i oluşturması için de yükün üç Q. Ters tarafa doğru üç F olması gerektiği için artı Q yükünü itecek. Dolayısıyla artı üç olması gerekir. Soru on iki. E, eşit bölmeli düzlemde Q bir Q iki noktasal yüklerinin Q yüküne uyguladıkları bileşke elektriksel kuvvet F'tir. Buna göre Q bir bölü Q iki oranı nedir? Buna benzer soruyu çözmüştük arkadaşlar. Bir daha bakalım. Bakın bu yükleri birleştiren doğru üzerinden gittiğiniz zaman köşegen köşegen bu şekilde ilerler. Diğeri ise bu şekilde ilerler. Şimdi bileşenlerini bulacaksak bakınız şu düzleme bakıyoruz. Ee, buna arkadaşlar diğer düzlemden paralel çiziyoruz. Diğer düzlem nedir? Bakınız yatay doğrultuda gidiyor. Dolayısıyla F'in ucundan ona bir paralel çizdiğimizde şurada keser. Dolayısıyla Q birin oluşturduğu kuvvet bu kadardır. Buna iki kök iki F üstü diyelim. Diğerinin de bileşenini bulacağız. Bu sefer Ee, onun e, üzerine yine ona bir paralel çizmemiz gerekiyor. Doğrumuzu alalım arkadaşlar. Burada bakınız köşegen köşegen, hatta bu rengi seçmeyeyim de e, şöyle kırmızı da olmasın. Şöyle ne olsun? Mavi olsun. Bakın şunun ucundan e, şeye paralel çiziyorum. E, Q birden gelen eksene paralel çiziyorum arkadaşlar. Şöyle biraz inceltelim. Bakın köşegen köşegen gittiğimde paralel çizmiş olurum. Dolayısıyla bunu nerede kesti? Şurada kesti. Dolayısıyla Q ikinin de bileşeni şudur. Yani bir tane F üstü yazabiliriz. Onu da siyahla yazalım ki evet, F üstü. Şimdi F üstünü kim oluşturmuş ona bakalım. K çarpı Q iki çarpı ortadaki yük Q bölü uzaklığın karesi. Ne kadar uzaklıktaymış? üç. üçün karesi dokuz yapar. Diğeri iki kök iki F üstüydü. K çarpı Q bir çarpı Q bölü. Bakınız buranın Q yüküne uzaklığı bir köşegen, bir köşegen daha iki kök iki köşegen. iki kök ikinin karesi. Şimdi bunları oranlamamız gerekiyor. K'lar gitsin, Q'lar gitsin, F üstüler gitsin. Şimdi ne olur? Burada bir bölü iki kök iki olur. Bu eşittir. Q iki bölü dokuz. E, iki kök ikinin karesi sekizdir. sekiz bölü Q bir. Şimdi Q bir buraya çarpı olarak gelsin. Q iki de buraya bölü olarak gelsin. Burada sekiz vardı. O iki kök iki onunla çarpılır. on altı kök iki. Burada da dokuz kalır arkadaşlar. Bu durumda on altı kök iki bölü dokuz olur. Cevabımız E seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona ermiştir. Gelecek testlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.